Adı AFŞAR. 2018 yılının 50. tayı. Doğum tarihi 3 Mart 2018. Babası Ayabakan, annesi İlk Kız. Bu tayımızın cidago yüksekliği 153 cm, göğüs çevresi 179 cm, incik çevresi ise 20 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında al erkek tay olup Gülüşlü, Tuana Hanım, Poyrazım ve İshak Bey isimli taylarla ana baba bir, Artuklu, Çaltepe, Anayurt, Sakarbaşı, Balalayka, Es Anadolu, Civantay, Başar, Keskinşah, Alıcı Kuş, Evdegül ve Günyeli isimli taylarla babadan kardeştir.